Merhabalar. BMW'sini satan Bilge'yi <laughs> hatırlarsınız. Bisikletle işe gitmişti. Artık iki teker değil mi?
İki teker üstünde videolar gelecek abi yakında.
Hadi bakalım. <laughs> Hemen reklama.
Motovlog. Hemen kanal o yok ama şimdiden aboneliği siz takip edin.
Hemen reklama girdi.
<laughs>
Bugün Mehmet'im Steakhouse'a geldik. Uzun zamandır yine istediğim bir şeydi. Yalnız var ya, YouTube kanalım olmasa hiçbir şey yapamayacakmışım. Hep uzun zamandır istediğim şeylere.
Sosyalleştik abi. Sayende hepimiz sosyalleştik.
<laughs> Nusret'e henüz gidemedik ama bakalım, önce bir Mehmet'le başlayalım. Gurme serisi ikinci videosu. Bundan sonra gurme videolarında kendisini görebiliriz.
Evet.
Bakalım bugünkü performanslarına bir bakacağız.
Büyük böyle.
Gelirken yolda çok artistlik yaptı. O, yok Kobe eti var mı? Yok bilmem ne.
Wagyular.
<laughs> Bir sürü bilmediğim terimler
<laughs> Steakler falan. Şimdi abi ette sıralama şöyle gidiyor. Nusret diyorlar. İkinciye Mehmet diyorlar.
diyorlar.
Üçüncü de ben geleceğim. Çok yakında.
Ha, Burak. Ama <laughs> Burak'ın et işi patlar bence çünkü Burak olmuyor.
Çok yakında.
Ahmet olsaydı olurdu.
Ha, evet. Abi, adı değiştiririz abi. Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Adnan yana Ahmet.
Sonunda aynen var, o da var.
Ahmet olabilir. Ahmet.
İnegöl'de o da var.
Ahmet olabilir.
Son hecesi et olan bir şey bulman lazım bence.
İşte Ahmet. Ahmet.
Soyadı da uymuyor.
Şöyle bir eti büyük yazacağız kırmızı.
Bir tane böyle inek kafası. <laughs>
Bir de şöyle dönelim. Şöyle bir ağaç koyduktan sonra olay tamam.
Ama yok, iş şeyde bitiyor bak. Şu öküz kafasında bitiyor bence.
Öküz kafası abi o.
Kesin olması lazım.
Gelen tahtada da olacak o. Etin altındaki.
Ya onlar tabii detaylara bakacağız.
O
Şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum. Çok güzel. Şöyle şey, çocuklarına her türlü yemek ücretsizmiş. Gayet güzel, bir girelim deneyelim bakalım nasıl. Çok acıktım bu arada. 3 gündür bir şey yemedim <laughs> buraya geleceğiz diye. Burada da <laughs> Şerif'le de pozumuz olsun. Oo, bizim yeri kapmışlar mı lan? Ha?
Anneni de al, gel babanı da al, gel. Etin merkezi Mehmet'in Steakhouse. Herkesi bekliyoruz. Buyurun.
Buraya çekelim bakalım. Mekan güzel. Bakacağız. Öyle. Kemanımız da var. Ne yiyeceksin Burak? <laughs> Ya oğlum bırak oynamayı. Seçsene.
Şu an her şeyi yiyesim var ya. Kokulardan acıkmış durumdayım.
<laughs>
Dolabı da aldık yanımıza.
Müzik zaten beni oldum olası çok acıktırmıştır abi.
<laughs>
Müziğin doğası bu yani.
Belki de strateji olabilir mi?
Strateji olabilir yani.
Acıksınlar ya. Teşekkürler. Sağ olun. Karar verdin mi? Ben Mehmet'im burger istiyorum. Evet. Et olan değil, diğeri köfte olan. Tamam. Sen ne istiyorsun Burak? Ben zero istiyorum.
Ben bir şey içmiyorum. Su.
Sağ olun.
Etin ustası yemeklerde su içer arkadaşlar.
<laughs> Ne sipariş verdin?
Aa, New York steak yiyeceğim yani.
Burak etini göremediği için çok dertli. Nasıl yapsak ya? Yani var ya şurada <laughs> karnımızı doyuralım dedik. Adamın derdi bitmedi ya. Yok eti göreceğim. Zor tuttuk. Ben eti göreceğim, ben eti göreceğim.
Mutfağa gidecektim, almadım.
<laughs> Cızırtılar eşliğinde salata yiyoruz. Neden? Çünkü maliyet. Evet, Burak arabayı sattıktan sonra <laughs>
<laughs> Her şeyi yemeğe gömüyorum ya.
aynen. Bütün arabayı yiyeceğim dedi. Motora geçti. Evet, gayet başarılı. Oo, çok iyi. Evet, BMW'sini satan Bilge.
BMW'yi sattık ama neler gelecek sen biliyorsun Kerim abi.
<laughs> Bisiklet almadın mı oğlum?
55 bini Cannondale'e verdim. <laughs>
<laughs> Hadi dene bakalım.
Güzel. Yani görünüş güzel. Kibar olacağım.
<laughs> Hadi çabuk benimkisi oldu hadi.
Ama et tam istediğim gibi yani orta pişmiş.
Tamam. Şu an çok heyecanlıyım. Sebebi şu. Hamburger söyledim. Neden? Çünkü en son 5 yıl önce Bağdat Caddesi'nde şey vardı, Baltazar. Orada bir steak burger yedim. Mükemmeldi. Onun dışında belki 50 yerde yedim. Aynı tadı bulamadım. Bakalım bir de burada deneyeceğiz nasılmış.
Ama etin suyunu görmek istiyoruz.
Evet.
Bir de ısırırken böyle yavaş çekeyim.
Nusret'teki gibi tavanı yakmayalım abi. <laughs> Oo, abi. Telefon eriyecek ha. Oh. Yaktın yaktın.
Anneni de al gel, babanı da al gel.
Daha küçük olsun mu efendim?
Olsun. Sana sormadık Burak ama olsun mu? <laughs>
Abi benim büyük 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 deden ekmiş daha o kesin.
Bırak lan bu işte. <laughs> Bunun dedesi kekikçi ya.
Oo, çok güzel.
Evet. <laughs>
Adam bol bol kekik atıyoruz efendim.
Ekmek bol olsun da doyalım abi.
Doyduk zaten.
Ben İç Anadolu çocuğuyum.
<laughs> Bırak lan bu işte. Teşekkürler. Valla çok iyi duruyor. <laughs> Oğlum dur, sakin ol Burak.
Yemekten önce ben yemekten sonra afiyet olsun efendim.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Oğlum dur kamerayı bırakayım Burak, acayip. <laughs>
Bas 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 bas.
Burak ne yapıyorsun?
Abi İç Anadolu'yuz işte biz.
Ulan İç Anadolu 2 saattir <laughs> Ulan 2 saattir artistlik yaptın.
Ekmekle doyuyoruz abi. Böyle basıyorsun tereyağını.
Şöyle anlarım böyle anlarım.
Şöyle.
Ekmek doğuruyor lan adama.
Bak, kan gövdeyi götürüyor demek şu. Yakın çekim alalım Kerim'le. Şu. Şu.
Kan mı gerçekten bu ya?
Kan gövdeyi götürüyor. Et böyle olacak. Evet.
İnanılmaz.
Ya.
Ben hangi elde sevda olup açtım? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemi, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü onunla ziyan ettim. Allah kalbim nasip değilmiş bunlar. Rahat uyuyor, sana hakkımı helal ettim. Beraber. Yok bir sitemi, hayatta her şey kısmet.
Bir sitemim hayatta her şey.
Soldu gençliğim, ömrümü onunla ziyan ettim.
Steakhouse'a geldik.
Etin merkezine.
Etin merkezi. Çıktık çıktık geldik.
Anneni de al gel, babanı da al gel. Sen kankini alıp gelmişsin.
Aynen.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Yani uzun zamandır aslında merak ettiğim bir yerde. Sonunda bugün geldik. Deneme şansımız oldu. Mehmet abi aslında çok samimi. Başka yerlere benzemiyor.
Evet.
Gayet güzel bir ortam var. Az önce girişte de gördük abi. İşte şey ailelerine, yakınlarına ücretsiz. Bundan bahsedelim yani insanlar görsün.
Ya şimdi şöyle diyelim öncelikle. Şimdi biz her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik ve beraberliğinden bahsediyoruz. Ve her zaman şunu söylüyoruz biz. İşte bir şehidimiz olduğu zaman şehidin, yani başımız sağ olsun, sadece bu kuru bir mesajda kalıyor ya da televizyonda kalıyor. Tabii ki bir askerimiz şehit olduğu zaman, bir polisimiz şehit olduğu zaman geride bıraktığı kişiler oluyor tabii ki.
Doğru.
O yazının anlamı şudur onlara karşı: siz yalnız değilsiniz. Olun. Yani bu sayede gerçi çok şehit çocuğuyla tanıştım. Pırıl pırıl çocuklar. Yani gerçekten dostluklarımız çok güzel. Yalova'da hatta Gazi ve Şehitler Vakfı var. Onlarla diyaloğa girdik. Onlar sağ olsunlar getiriyorlar. Biz diyoruz her zaman yani burası halkın evi yani. Gerçekten halkın evi.
Doğru.
Geldiniz, yemek yediniz yani samimiyetle anlatın bana yani hani gerçekten halk evi değil mi yani?
Aynen öyle. Aynen öyle. Samimi bir ortam var zaten. Her gelene sarılıyor Mehmet abi, hoş geldiniz diyor.
Aynen. Bak gençler mesela bizim takipçilerimiz, bizi destekleyen, ciddi anlamda destekleyen yani. Çok güçlü bir arkamızda halk var.
Evet, çok güçlü bir bağ var.
Halk o, aynen öyle. Bağımız çok güçlü. Her zaman söylüyoruz biz. Ne olursa olsun. Biz elimizden geldiği kadar halka kucağımızı açıyoruz yani.
Zaten canlı yayın yapıyorsun. Bir sürü herkes abi abi abi.
Evet, evet. Her akşam yapıyoruz onu. Standartla bile bağladık yani.
Dün akşam ben geç saatte herhalde şans eseri bakarken şey diyordun abi. Arabam burada işte sünnet olursa falan her zaman.
Şimdi hava atmak gibi olmasın da gerçi biraz da hava atacağız yani de.
<laughs> At abi olsun.
Neyse, güzel bir arabamız var tabii ki. Yani böyle Chrysler arabamız var, evet.
Chrysler mi abi, ne abi? Doğru.
Yani düğün oluyor insanlara. Şimdi bu gencin düğünü olacak. Şimdi bu genç bana dese ki abi benim gelin arabam yok kardeş.
Doğru.
Anahtarı vermezsen namert. Mesela bak şu an içeride görüyorsun neler oluyor bak. Bak.
Çek orayı.
Çeker. Yani millet diyorum ya o kadar rahat ki aslında burada. Gerçekten çok rahat. Ben de zaten rahat olsunlar istiyorum yani. Steakhouse denildiği zaman millet çekinerek gidiyordu yani.
Aynen öyle.
Emin olun şimdi asgari ücretli de geliyor. Herkes geliyor. Çünkü herkesin kesesine göre bizde ürün var yani.
Aynen öyle. Ya az önce işin aslında onu konuştuk. Hani steak burgerin fiyatı Burger King'le aynı. Orada hani sıradan nasıl desem hani fast food yiyeceğine burada özel bir şey yer.
Tabii ki. Şimdi şöyle diyelim, öğrenciler için diyelim. Şimdi öğrenciler genelde makarna yiyor çocuklar.
Evet.
Karbonhidrat. Biz bunu da çözdük. Yani protein girmesi lazım beynin çalışması için. Anlatabiliyor muyum? Ne yapıyoruz? Biz burger veriyoruz mesela. 15 liraya veriyoruz ya.
Evet.
Menüyü yani içeceği dahil 15 liraya veriyoruz öğrenci.
Öğrenciye.
Tabii canım yani.
Evet, süper.
Her türlü.
10.000 öğrenciye takdir alanlara burger dağıttın abi. Çok önemli bir olay aslında.
Şimdi aslında yine diyorum bizim insanımız hep lafta. Yani adam büyük bir firma bildiri paylaşıyor. Diyor ki kelime şu, işte çocukların sömestr tatilini kutlarız diyor. Kuru kuru kutlamak olmaz babacığım.
Yalandan kutluyorlar yani.
Yalandan kutlamak olmaz.
Evet.
Dedik ki biz buna farkındalık yaratalım. Nasıl farkındalık yaratalım kardeşim? Takdirini almış mı? Çalışkan çocuk mu? Gelsin biz onu ödüllendirelim.
Aynen öyle.
Takdirine hani hamburger menüyü verelim. Kocaman hamburger yanında içeceği. O çocuk yarın okula gittiği zaman ne anlatacak?
Doğru.
Öbür arkadaşlarına biraz yani yarışma gibi düşün yani.
PR. Doğru. Rekabet.
Yani o amacımız emin olun o yani.
Ya <laughs> abi benim de ortaokulda aldığım takdir belgesi vardı.
Sen zaten Allah'ın takdirini almışsın. Sıkıntı yok yani. Evet mesela gençlerimizden şu şekil gelen de var mesela.
<laughs>
Çocuk geçen seneki takdiri almış gelmiş mesela. Tamam mı? Onu da ispiyon eden arkadaşı Instagram'dan yazıyor. Abi yanındakinin takdiri geçen seneden bilgin olsun gibi yani. Ama ülkeye onlar da lazım babacım yani. Anlatabiliyor muyum? Ülkeye onlar da lazım. Sıkıntı yok, yesinler yani. Hiç önemli değil.
Abi geçen dönem yiyenlere böyle bir para falan bir şey at, bir daha gelmesin orada.
Yok zaten kaşe basıyorum, imzamı atıyorum.
Ha, aynı takdirle sürekli gel git olmaz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Sosyal sorumluluk projelerinde yer aldığını görüyorum da ekstradan
Ya şöyle söyleyeyim şimdi aslında. Biz her zaman diyoruz ya halk bizim için. Ciddi anlamda söylüyorum halk. Yani bu ya biz halkına bir ruhunu zenginden alıyoruz, fakire veriyoruz babacığım yani.
halkın adamı.
Mesela her bayram 200 tane çocuğumuzu giyindiriyoruz.
Ha, ne kadar güzel. Bak bunu bilmiyorum.
Ama işte standart giydirme değil. Gidin işte bunlardan değil. Bir anne buluyorum mesela takipçilerimden. Diyorum ki işte 10 tane anne adayı lazım. Şöyle anne de 10 tane çocuk veriyorum 10 anneye. Her anne 10 çocuğu giydiriyor. Yani bir kız çocuğu gidip kırmızı ayakkabı da alabiliyor. Kırmızı elbise de ne istiyorsa, hangisi hoşuna gidiyorsa onu alıyor mesela. Onu yapıyoruz. İlaveten askere gidecek gençler.
Oo.
Ama şeyler hariç, bedeller hariç yani. Sevmiyorum abi bedelleri yani.
<laughs>
Ben 18 ay askerlik yapmışım yani.
Aa, abi bırak da bedelleri.
Burak da, Burak. Tamam Burak da çarpı 2 yapın hemen.
<laughs> Neyse o.
Robin Hood'un var ya, çarpı 2 yapacağız ona yani. Şöyle normal gideceği zaman sürüsünü alıyor, geliyor. Geldiği zaman bakıyoruz sürüsüne, yemeğini biz ikram ediyoruz. Canı ne istiyorsa yiyor.
Ha, vallahi bravo.
Çünkü bu adam askere gidecek kardeşim.
Doğru.
Hep lafta. Lafta olmayacak. İcraat olması lazım yani. Bunu biz küçük bir esnafız yani. Bunu yapıyoruz. Yalova şubemiz olsun, burası olsun yapıyoruz yani. Biz hizmet adamıyız, halk adamıyız yani.
Eyvallah.
Eyvallah.
Benim var ya bu Etkinlikler sürekli üç kağıda yönlendiriyor.
Aynen.
Sahte takdirler, karnede bir güne 4 yapmalar falan.
Ya şimdi yani örnek veriyorum 10.000 çocukta 3 çocuk olabilir. Hiç sıkıntı yok yani.
10 binde 3 güzel bir oran aslında.
Ya olabilir yani. Her şey vatanımız için. Diyorum ben her zaman benim aslında ilkem şudur. İzleyecek arkadaşlar da belki bir şeyler çıkartırlar. Şimdi benim babam Allah rahmet eylesin 55 yaşında rahmetli oldu. Benim yaşım 40. Diyorum ki babam kadar yaşasam 15 sene yaşayabilirim yani.
Evet.
Ve 15 sene içerisinde ben ne yapabilirsem, kimin gönlünü alabilirsem. Mesela kardeşlerim benim için gelmişler mesela.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Niye? Bu bir sevgi vardır. Yoksa bir dünya yemekçi var. Doğru mudur?
Doğru.
Dürümcüsü var, tantunicisi var, kokoreççisi var, falanı var, filanı var. Ki devamlı gelen ana arkadaşlar.
Doğru.
Hani burada bir sıcaklık olduğu için. Anlatabiliyor muyum?
Biz de senin için geldik aslında.
Hani emin ol öyle yani demek istediğim. O yüzden elimizden geldiği kadar en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. En güzel. Farkındalık yaratarak hizmet.
Aynen. Abi yarın bir kızla buluşacağım da senin şu arabaya bineceğim.
Hiç sıkıntı yok. Niyetin ciddiyse sıkıntı yok. Bendensin yani. Hiç, hiç mühim değil.
<laughs> Onda da şimdi takdir sinüs istiyorsun, onda da yüzük falan isteme sonra.
Her zaman için diyoruz yani. Ay yüzük isterim tabii. Aa.
Aynen.
Ya en azından yani onun sözünü versen dahi olur. Hiç sıkıntı olmaz yani.
<laughs> Eyvallah.
Amacımız tabii ki gerçekten bir şeylere faydalı olalım yani. Hani en ufak olsun böyle bir şekilde.
Eyvallah. İnsanların sevgisini kazanmak.
Tabii tabii kesinlikle sağ olsunlar. Onlar da seviyorlar. Ben de onları seviyorum. Elimizden geldiği kadar mesela et satıyoruz. Kıymanın kilogram fiyatı 47 lira. Mesela askeri ücretli ve emekliye 40 liradan veriyoruz.
Ah.
Kuşbaşının kilosu 55 lira. Biz 45 liradan veriyoruz. Askeri ücretli ve emeklilere yani. Anlatabiliyor muyum? Hani biz burada elimizden geldiği kadar kazancımızı en dibe çekiyoruz. Hakikaten eminim.
Evet.
Çünkü askeri ücretli abi ayda bir kilo et alacaktır bu adam. Bu adam için gerçekten 5 lira çok önemli yani.
Evet. Doğru abi.
Anlatabiliyor muyum? 5 lira çok önemli. Biliyoruz ki kardeşim hani 5 lira oradan 5 lira oradan çünkü biz de bunları yaşadık dostum. Ben her zaman söylüyorum. Şu an hani çok güzel bir servetim olabilir. Yani hava atmak gibi olmasın da havada atıyorum da bu arada.
Yok.
Sıkıntı yok yani.
Hava da lazım abi, o da lazım.
Atarım yani. Ama emin ol doğalgazım kesik de mesela 3 tane evladımla, hanımımla aynı yorgan altında yattığımız zamanlar oldu doğalgaz. Yani 5 lira para bulup da dolmuşa binemediğimiz zamanlar oldu.
Hmm.
Biz bu zorluğu gördüğümüz için insanları çok iyi anlıyoruz. Çok iyi algılıyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü biz oradan geldik babacığım.
Nereden geldiğimi unutmuyorum diyorsun.
Asla unut, asla babacığım, asla. Hiçbir zaman unutmadık da unutmayacağız da. Yani ilerleyen zamanlarda da unutmayacağız. Elimizden geldiği kadar paylaşmayı bileceğiz yani. Paylaşacağız. Biz her zaman bunu söylüyoruz yani.
Eyvallah. Tamam, evet. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, yok, gerek yok. <laughs> Abonem var, yeterli.